Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaş çağrısından aldığımız, yani daha bakmadım kaç kişi, hani bir tane takipçimiz mi yapmış bilmiyorum. Hani arkadaş çağrımız olmuş galiba. O yüzden kaç kişi olmuş? altı. Ha, altı kişi. yedinci kişiyi almak için yani kaç tane? altı, yedi ve baya bir kutu vermiş arkadaşlar buradan. Bunları alacağız. Ee, bir de çeviririz bunları arkadaşlar. Umarım kalıcı. Kalıcı derken yani belki elmas verir arkadaşlar. Yani öyle ne bileyim işte. Evet, elmas verirse güzel olur. Bunları da tabii ki de kendimiz mi yapsak bilmiyorum. Bir kişi kalmış. Neyse onu da hallederiz. Daha beş günü varmış arkadaşlar. Sizler de kanala bir like atarsanız ve yirmi bin elmas çıktı mı çıkmadı bunu da çok merak ederseniz şimdi videonun başında tabii. Onu da bir yorumlara yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Çünkü belki çıkar yani, ne bileyim. Arkadaşlar bir çıksın deyin ya, yorumlara bir çıksın yazın. Belki yirmi bin elmas çıkarsa var ya, buradan en az on kişiye alok ve istediği kıyafeti de atarım arkadaşlar. Bütün silahları <laughs> yükseltirim. Var ya, yirmi bin elmas bence çıkmaz. Evet. Geçiyoruz hemen kasaya. Bakalım dokuz tane kutu var arkadaşlar. Ve burada anca arkadaşlar ben şu diğer kutuları açacağım. Şansımız tabii ki yok. Tebrikler. Ne vardı? Ya abi ben de zannettim hani şey vereceksin ya. Sihirli küp verdi zannettim abi. Bu Garena'da yani kandırıyor arada böyle bir olsun. Kalıcı mı? Tamam, vektörü de yirmi dört saatlik kullanırız arkadaşlar. Şu ne? S K S. Tamam, bende yokmuş. İsabet arttırıyor. yedi gün. Hmm. Olsun. Zaten şans olsa elmas çıkar arkadaşlar. yirmi bin elmas. Abi şu an var yani, almadan şu an heyecanlandım. yirmi bin elmas çıkar diye arkadaşlar. Yani bilmiyorum siz ne kadar heyecanlısınız veya sizler de yaptıysanız sizlere çıktı mı arkadaşlar yirmi bin elmas? Onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Hani kime çıktı kime çıkmadı gerçekten ben şu an çok merak ediyorum. Çünkü herkes hani çevirdi aldı ve yedi kişi çağıranlar oldu. Mesela yedi kişi arkadaş geri çağrından çağırdılar ama biz yapamadık maalesef. Yani bir tane hesap eksikmiş galiba bize yapan arkadaşımız, buradan kendisine teşekkür ederiz. Yani kim yaptıysa artık kendisi bilir yani. Evet, çıkmadı kalıcı silah. Bunları da hızlı hızlı çevireyim. <clears throat> Hmm, tamam. Ne veriyor buradan? Boş. Evet. Boş atıyor ama olsun. Paketlere bakalım. Arkadaşlar öncelikle bir şey daha vardı. Neredeydi o?
Ha, isim kartı veriyormuş bu arada arkadaşlar. İsim kartımız iki tane oldu. on bir tane piş var. Bir onlu basacağız. Evet, bir onlu basacağız arkadaşlar şuraya. Silahı belki A N doksan dört çıkarırız. Diğer bot hesabında arkadaşlar yani iki kere kalıcı çıkarttım. Hani gerçekten istersem çıkmaz. Diğer bot hesabından arkadaş çağrısına geçtiğinde zaten altı tane piş mi ne öyle bir şey vardı. Çevirdim abi, iki kere kalıcı çıktı ya. Harbi diyorum, belki buradan da verir yani, bilmiyorum. Ben bir onlu basarım ya. Şöyle biraz taktik falan mı yapsak? Şöyle hızlı hızlı tıklayalım, tamam. Bir onlu geliyor ve vermedi. Olsun, zaten ne zaman verdik yani, bugün verecek. Hmm. yirmi dört saatlik en azından, o da güzel yani arkadaşlar. Kaç? yetmiş dört lucky'de mi? Abi şaka mı yapıyorsunuz yani, yetmiş dört lucky'de vermemesi. Diğer bot hesabına iki kere çıktı ya. Çok saçma ya. Arkadaşlar harbi diyorum çok saçma. yetmiş beş lucky'deyiz ama vermiyor. Yok abi, bu oyun saçmalamış. Bot hesabına bedavaya veriyor. Aha, bir tane kalıcı aldık ha. Yokmuş, güzel. Hatta deneyeyim ya, nasıl bir şeymiş yani, boşu boşuna şey yapmayalım. Sevinmeyelim. Ha, kız kıyafetiymiş, erkek değil. Tamam, işimize yaramaz. Giymeyiz yani. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi e, o kutuyu bence açalım ya. Herkes merak ediyor. Ne oldu acaba? Acaba çıktı mı? Çıkmadı mı? Merak edilen bir şey. Şunu da saçmalayalım. Şöyle attık birkaç el. Tamam. O ne? He. He, ne zaman düzgün bir şey verdi ki zaten Garena bize. Buradan kıyafeti galiba almış herkes arkadaşlar. Yani herkes aldığını söylüyor ve deniyorum ben de. Ha, belki bana da verir. Ha, gerçi ben kullanmıyorum. Oo, aga bu ne? Oha, araba mı verdi yani? Lan şaka mı yapıyor yoksa bana gerçekten o arabayı verdi mi? Harbi şok oldum ha. He. Ha, leş etkisi, tamam. Olsun. Buradan ne verir? Arkadaşlar sizlere ne verdi? Bir yazsanız yorumlara bakayım ne vermiş. Çok merak ettim ve deniyorum. Ha, bu profil resmi. Olsun zaten buradan lan. He, hangisini alıyoruz buradan? Abi buradan birini seçiyor muyuz yani, nasıl oluyor bu?
Allah Allah. Arkadaşlar buradan bir şey seçiyor muyuz derken ha kıyafeti almışım zaten. Bir daha bakayım. Yo, kıyafeti verdi. Tamam da yani yine bir hafta sonra ne verecek acaba? Zaten almışım abi. Yok ya. Bir şey diyeyim mi? Harbi ben bu etkinlikten bir şey anlamadım arkadaşlar. Bu ne? E verecekse bari kız kıyafetini de verseydi yani, ne bileyim. Olsun. Tara. Pet maması alacağım mı? Hadi dur şöyle hepsini zaten alabiliyoruz. Neredeydi? Tamam. Yok ki. otuz yedi tane varmış. Şöyle gidelim yavaş yavaş. otuz dokuz, otuz altı. Tamam, on iki tane pet maması aldık arkadaşlar. Burada ne var? Ha, ben bunu görmedim. Abi söylemiyorsunuz ki. Bir yorumlara yazın arkadaşlar ya. Bilmiyorum ki. Yani bu etkinlik gerçekten bu etkinlikten bir şey anlamadım ben ya. E burada bir sürü eşya verdi bana. Burada ne var? Şunu da verecek galiba. Ha, kaykayı da verdi. Dur, direkt kuşanacağım arka. Ben bunu bırakmam ki yani. Burada ne var? Allah Allah. Harbi değişik bir şey anlamadım. Bu etkinlikler biraz değişik olabiliyor ama anlaşılmadı. Neyse. Olsun, biz buradan çıkalım arkadaşlar. Biz yirmi bin elmasın şeyine gidelim. <laughs> yirmi bin elması alalım arkadaşlar biz. Oha, bu ne ara geldi ya? Ama oha lan, bu ne? Abi ifade çok güzel. Ben bir ifadeyi alırım var ya. Abi harbi çok güzel bir ifade. Ha şuna bak. Oy. İkiye böldü. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Buz da efsaneymiş bu arada. Ben bu ifadeyi alırım ya. Bırakır mıyım hiç? Tamam aga, uzatmayalım fazla ya. Direkt ben kasaya geçiyorum. Nerede şu kasayı bana bulun ya. Kasayı bana bulun. Paketlere bakacak olursak. <laughs> Abi bu çok efsane lan. Mermi geçmiyor mu yani buna? Nedir bu? Oha, saça bak saça. Yakıyor ortalığı aga. Ama ben giymem ki aga, ben böyle bir tane elbiseyle takılıyorum zaten. Tamam, bakalım şöyle yakından. Şu boynundaki ne ya? Dürbün mü? Mas. Ha, boynunda bir şey var arkadaşlar. Maske galiba. Sallanıyor böyle. Evet evet, bu maske. <laughs> Ama çok efsane bir şey değil mi ya?
Gerçi çok beğendim yani. Tamam arkadaşlar, laf fazla uzatmayacağım. Ben direkt paket, kutu, sandığa geçtik. Evet. Sizce e, direkt on, e, dokuzlu mu açayım yoksa birer birer mi açsak, ne dersiniz? Abi ben Adem karakterini alayım. Bot olsak belki atar. Zaten diğer hesaplara da atmadı yani, imkansız vermesi. Yine de ben Adem kuşandım. Adem kardeş yaparsın bir şeyler. Hadi bakayım, sana güveniyorum. Adem yapmazsa başka yapmaz yani. <laughs> Tamam arkadaşlar, bir onlu basıyorum. Verir mi? Haydi bismillah. Hadi lütfen <laughs> ne olur ver şu yirmi bin elmas ya. Zaten her sefer geldiğinde boş gidiyor. Lütfen. Arkadaşlar <laughs> bir dua edin çıksın ya. Ya. Abi niye çıkmıyor? Harbi diyorum ya, niye çıkmıyor bize? Şuna bak lan. Tipine bak şunun tipine. <laughs> Tipi, <laughs> tipi çok güzel değil mi? Oo, bakayım. Hmm, Adem kardeş yakıyorsun ortalığı ha. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. yirmi bin elması çok merak ettiniz ve ben de çok meraktaydım zaten. Çıkmadı arkadaşlar. Yani neymiş?
Sharp claws cut deeply.
Nasip de yoksa çıkmaz yani. Bu arada karakterler gelmiş.
Sharp claws cut deeply.
Bunları da satın alabiliyormuşuz. Daha yeni gördüm. Şu kızı ben aldıydım.
Falling is freedom.
Bir şey yaramıyor tabii ki de. Buzu falan kırar zannettim. Hani bir işe yaradığı yok arkadaşlar. Herkes kendine çok dikkat etsin. Seviliyorsunuz, cansınız, bir tanesiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. TikTok'ta çok güzel içerikler, çek- içerikler çekiyoruz. Ve TikTok hesabımı da buralarda bir yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ekranda ve açıklamada bulabilirsiniz. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.